Evet sayın seyirciler, Yılmaz Makine Los Sakatlikos maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Ahmet. Mehmetcan. Mehmetcan önünü kapattılar. Davut korner. Emirhan kullandı korneri uzak direğe doğru. Taha aldı şimdi topu. Taha döndü Mehmetcan. Mehmetcan en geriye döndü Batuhan. Batuhan'dan ortayı pas. Emirhan iyi kurtardı topu. Mehmetcan vurdu. Bir korner daha. Emirhan yine kullandı korneri. Ozan dışarıda. Ömer. Burak. Yılmaz Makina'nın flash transferleri Burak ve Davut. Bakalım nasıl bir performans gösterecekler bugün. Davut. Burak. Güzel sıyırdı. Bir çalım daha Burak'tan. Burak'tan bir çalım daha, bir çalım daha. Burak mükemmel vurdu. Kaleci Halil'in müdahalesi var orada, korner. Şimdi korner kullanıldı. Ömer rövaşataya kalktı, olmadı. Mehmetcan. Batuhan. Emirhan uzun gönderdi. Ahmet orada vücudunu kullandı. Gönderdiği yerde Taha var. Ahmet. Burak. Burak etkili olacak. Belli oldu. İçeriye doğru İlhan. İlhan vurdu. Halil. Güzel bir kurtarış. Şimdi Mehmetcan sağına çekti. Davut yine kesti orada, çok iyi. Çok kritik müdahale orada. Şimdi Mehmetcan. Davut topa müdahale dedi hakem. Burak. Tempo yüksek başladı maçta. Burak dışarıda. Yakın kullandılar korneri. İlhan tekrardan. Top yükseldi. Mehmetcan. Araya doğru Davut gönderdi içeriye Ömer. Batuhan orada Ömer'in eline tekmeyi atıyor. Serbest vuruş. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Ömer. Ömer ve gol! Ömer'in golü sayın seyirciler. 1-0 önde Blackjack, tebrik ediyoruz. Batuhan ortaya Emirhan.
İlhan. Mehmetcan. Ata. Son anda çıkardı topu. Ata tekrardan. Davut koydu ayağını. Ata. Ata kurtardı Emirhan'a doğru. Biraz önünde kaldı top. Ahmet hemen soktu orada ayağını. Bir şut. Orada Mustafa bir darbe aldı. Oyun durdu. Serbest vuruş Los Sakatlikos'un. İşaret verildi. Taha ile Ata. Şimdi Taha! Dışarıda. İlhan.
Pardon Burak, pardon ya.
Ortaya hatalı pas Ata şimdi. Ata'dan içeriye doğru Ahmet kesti. İlhan.
Ben de geldim. Ben de.
İlhan'dan Burak'a.
Ahmet git Ahmet. Çok iyi be.
Burak araya mükemmel gönderdi. Ozan girdi araya. Ömer'in şutu. Ozan yine kapattı orada. Batuhan uzaklaştırmak istiyor. Top İlhan'da, hücum devam edecek. İçeriye. Halil aldı. Batuhan. Burak topu çaldı. Ata'dan çok kritik müdahale. Burak tekrardan vurdu. Halil. Ona çok iş düşecek bugün. İlhan. Burak. İlhan. Şimdi Mehmetcan süratli sıyrılamadı. Mustafa'dan kritik müdahale orada. Mustafa uzaklardan Halil. Batuhan. Taha. Hatalı pas, kimse gelmedi Taha'ya yardıma. Şimdi Ahmet. Uzaklardan vurdu. Halil alamadı. Aldı şimdi. Oyun durdu. Serbest vuruş. Los Sakatlikos'un. Serbest vuruş kullanılacak Ata. Kaleye sert ve gol! Ata'nın golü. Tebrik ediyoruz. 1-1 oldu durum. Batuhan değdiyse gol Batuhan'ın. Güzel bir vuruş orada, tebrik ediyoruz. Evet, Batuhan'ın teması var orada şuta. Batuhan'a yazılıyor gol. Tebrik ediyoruz. Oyun devam ediyor. Göğsünde dedi hakem. Taha. Emirhan. Araya iyi pas. Kaleci çıktı aldı. İlhan. İlhan'dan Burak. Ortaya Ahmet. Ahmet'ten iyi pas. Burak dar açı. Gönderdi içeriye İlhan. İlhan Emirhan'dan kritik müdahale orada. Şimdi Mehmetcan. Taha indirdi kafayla. Mustafa doğru yerde. Davut. Davut sıyrılamadı. Korner. Korner kullanıldı.
Orada Mehmetcan kaleciye çarpıyor. Umarız ciddi bir şey yoktur. Emirhan son anda dokundu. Oyun devam ediyor. Kaldığı yerden Mustafa uzaklaştırdı. Şimdi Batuhan.
Hadi Ahmet.
Mehmetcan. Mehmetcan mükemmel bir gol. Harika bir gol Mehmetcan'dan. Mükemmel sıyrıldı, vurdu. 2-1 durum, tebrik ediyoruz. Ahmet. Burak.
Gir Ömer, gir. Davut bindir Davut.
Burak'tan Davut'a. Ozan'dan iyi müdahale. Davut da top hala. Ozan iyi kapattı orada korner. Davut kullandı korneri. Ömer'in şutunu iyi kapattı orada, kafa vuruşunu. Taha şimdi pas verecek arkadaşına Mehmetcan, iyi pas. Batuhan mükemmel paslaşmalar. Mehmetcan. Orada müdahale faul. Mehmetcan ayağına müdahale var. Serbest vuruş. Serbest vuruş kullanılacak. Emirhan verdi. Mehmetcan iyi pas orada, iyi organizasyon dışarıda. Ahmet ortaya bırak. Ata koydu ayağını. Batuhan. Ata. Araya doğru İlhan'dan kritik müdahale. Emirhan tekrardan iyi düşündü. Davut kesti orada Burak. İlhan. Ahmet iyi kurtardı topu. Ahmet'ten İlhan'a. İlhan'dan içeriye mükemmel pas. Çok güzel paslaşmalar orada. Yılmaz Makine'den. Ömer'in golü, tebrik ediyoruz. Beraberlik var tekrardan maçta. Batuhan. Mehmetcan. Batuhan. Batuhan. Avantaj yedi. Emirhan vurdu. Devam dedi sanırım, avantaja bırakmamış da olabilir. Şimdi İlhan. Burak. Ata'dan çok iyi müdahale. Ata döndü Batuhan. Ozan uzaklaştırmak zorunda. Davut'tan kritik müdahale. Serbest vuruş Yılmaz Makine'nin. İlhan içeriye iyi pas. Batuhan'dan iyi müdahale. Mustafa. Mehmetcan arkadan dokundu. Taha verdi. Davut uzaklaştırdı. İlhan. Ömer. Ahmet avantaj yedi, bomboştu. Orada defansı hedefledi. Ata şimdi uzaklardan güzel kurtarış. Mehmetcan kaleyle karşı karşıya. Mehmetcan mükemmel kurtarış.
Daha uzak noktaya Emirhan. Mehmetcan. Batuhan yerden. Mustafa dokunuyor tekrardan. Kornere çıkacak top. Emirhan kullanacak korner vuruşunu. Emirhan yerden gönderdi. Ata, defansta kimse yok. Los Sakatlikos'ta. Ata uzaklardan mükemmel vurdu. 90'dan çeliyor orada kaleci. Burak. Ozan uzaklaştırdı. Mehmetcan. Taha. Uzak noktaya Emirhan. Emirhan'ın şutu dışarıda. Ömer.
Ömer ortadayız.
Ömer'den İlhan'a. Ahmet. Korner. Korner kullanılacak. İçeriye doğru Ömer döndü vurdu. Dışarıda. Ata kullandı kale vuruşunu. Doğrudan Mert aldı. Hemen verdiği yerden Davut. Ahmet. Hava çok soğuk ama güzel bir maç izliyoruz. Burak. Top kaybı. Mehmetcan. Davut koydu ayağını. Avantajlı da hakem. Mehmetcan yerden. Dışarıda müdahale var mı? Hakem korner noktasını gösterdi. Emirhan kullandı korner vuruşunu. Top oyunda. Mehmetcan. İlhan. Batuhan iyi koydu vücudunu. Emirhan şimdi. Şimdi İlhan. Ömer. Ata girdi araya. Taha. Taha. Orta şut karışım bir vuruş. Mert için kolay bir top. Ahmet şimdi. O da gönderdi içeriye. Batuhan koydu ayağını. Ata koydu ayağını. Ömer şimdi kurtardı topu. Ata'dan çok iyi müdahale orada. Davut. İlhan. Burak. Burak. Sonuna çekti. Ata çok iyi kapattı orada yine. Emirhan uzaklaştırıyor. Davut. Davut vurdu dışarıda. Batuhan döndü. Ozan. Hatalı pas Ahmet. Güzel kurtardı topu Ahmet. Güzel çalım. Ahmet içeriye İlhan. İlhan'dan tekrardan Ahmet'in koşu yoluna Batuhan müdahale etti, korner.
Ahmet gönderdi korneri. Burak. Davut. Davut'un şutu üst direkte patlıyor. İlhan şimdi. İlhan güzel sıyrıldı. İlhan verdi. Bir korner daha yükleniyor bu dakikalarda Yılmaz Makine. Burak kullanacak serbest vuruşu. Burak geliyor. Burak gönderdi içeriye, Batuhan uzaklaştırdı. Kaleci Mert'e kadar geldi top. Riskli hareketleri eline alabilirdi orada. Davut şimdi. Burak. Burak sıyrıldı yine. Açık alanı çok seviyor Ömer. Burak ve gol! Orada kaleci beklemiyordu bu şutu Burak. Burak'ın golü, tebrik ediyoruz. Top kaybı. Ömer mükemmel kurtarış Halil'den, Ozan uzaklaştırıyor. Bir anda topu kaptı orada Yılmaz Makine. Şimdi Ata verdi Taha'ya. Batuhan. Ata. Burak. Yine bir anda hızlandı. Burak içeriye çok iyi kesti Ozan. Şimdi Davut. Sol ayak ve gol! Halil inanılması güç goller yedi arda arda iki tane. Halil'in golü, tebrik ediyoruz. 4-2 durum. Emirhan. Taha. Mehmetcan. Mehmetcan içeriye, Mustafa kesti. Orada Mustafa'nın korner kullanıldı. İlhan. Mustafa. Davut. Sıyrıldı, vurdu korner. Burak. Batuhan. O da çok başarılı bugün. Şimdi tekrardan Batuhan'a, Emirhan'dan. Batuhan saklıyor topu. Hatalı pas. Ata. Müdahale faul orada Ömer'den. Serbest vuruş. Emirhan kullanacak serbest vuruşu. İşaret verildi. Emirhan verdi. Ata kaydı orada vururken. Şimdi tehlikeli hücum şansı ilk yarıda, son şans bu Burak. Kaleyle karşı karşıya Burak. Ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. İlk yarıyı Yılmaz Makine 4-2 önde kapatıyor. Tebrik ediyoruz. Evet, ikinci yarı başladı sayın seyirciler. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Yılmaz Makine'de Yılmaz girdi oyuna. Ahmet çıktı. Los Sakatlikos'ta oyuncu değişikliği yok. Burak şimdi. Burak kurtardı topu. Taha'dan kritik müdahale ama Burak'ın önünde kaldı, vurdu dışarıda.
Serbest vuruş kullanılacak. Burak var topun gerisinde bu sefer. Arda arda vuruşlar. Ömer vurdu. Baraja takıldı. Burak yükseltti topu. Ömer. Emirhan dokundu. Şimdi hızlı hücum şansı. Mustafa süratli Mehmetcan. Orada çekti. Top kaybı. İlhan. Burak kaleyle karşı karşıya. İlhan! Orada Halil yanlış yere uçuyor. İlhan'ın golü, tebrik ediyoruz. 5-2 oldu durum. Ata. Batuhan. Batuhan sert vuruş dışarıda. Davut. Burak. Yılmaz. Yılmaz vurdu. Olmadı. Ata şimdi. Yılmaz'ın müdahalesi faul. İlhan. Mehmetcan. Emirhan. Ata. İyi kurtardı topu. Top kaybı, iki kişi kapattı orada Ata'yı. Yılmaz. Yılmaz sürüyor topu. Dar açıdan içeriye Halil'in müdahalesi yerinde orada. Batuhan'dan güzel çalım. Emirhan iyi pas, iyi pas. Mehmetcan aşırtma gönderdi. Çok kritik müdahale orada. Harika bir hücum izledik Los Sakatlikos'tan. Emirhan hemen kullandı. Mert iki hamle de alıyor. Burak. Ata doğrudan aldı topu. Ata. Sıyrılmak istiyor. Orada ikinci hareketi faul Emre'nin. Topu aldı, sonrasında yere ittiriyor onu. Evet, Emirhan kaldı topun gerisinde. Mehmetcan da var. Emirhan geliyor. Emirhan verdi. Mehmetcan içeriye. Daha etkili kullanılabilirdi bu pozisyon. Tehlikeli bir yerdi. Şimdi orada içeriye doğru Burak girdi araya. Uzun top Yılmaz'a doğru. Ozan dokunamadı. Yılmaz out. Taha. Ataberk. Ata'da top hala Mustafa. Top kaybı. Mehmetcan kurtaramadı orada. Burak'tan inanılmaz kritik müdahale. Gole çok yakındı Los Sakatlikos. Şimdi İlhan.
Mustafa. Mustafa'dan iyi pas İlhan'a. İlhan'ın müdahalesi faul. Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı Los Sakatlikos. Emirhan çekildi. Mehmetcan kaleye mükemmel bir şut. 90'dan döndü top orada. Kaleci Halil'in de parmaklarının ucuyla müdahalesi var. Mehmetcan tekrardan dışarıda. İlhan. Yılmaz. İyi pas Ömer. Ömer. Ömer içeriye gol pozisyonu ve gol. İlhan'ın golü. Tebrik ediyoruz. Ata. Batuhan. Ozan. Burak soktu ayağını. İlhan şimdi. Emre. Hatalı pas Ata. Ayağından biraz açtı. Eksik yakalamıştı Los Sakatlikos. Olmadı. Şimdi Yılmaz içeriye doğru. Burak hücum devam ediyor. Bir şut dışarıda. Batuhan çok güzel kurtardı topu. Batuhan aşırttı ve gol! Orada bir anda topu önünde buldu. Son anda yakalıyoruz pozisyonu. Batuhan'ın golü çok şık bir gol. Hala göğsünü tutuyor. Umarım ciddi bir şey yoktur. Burak. İlhan tellerden sekti orada ama İlhan önünde buldu topu, vurdu Halil. Kaleci elini aldı. Şimdi eliyle gönderdi. Mehmetcan. Bıraktı Ata. Taha. Emirhan. Oyun devam ediyor. Çok güzel kurtar topu orada Emre. İlhan. İçeride şimdi Batuhan boş. Emirhan. Emirhan sıyrılamadı orada Mustafa'dan. Şimdi Yılmaz. Burak. Burak bomboş, sevdiği pozisyonlar Ozan'dan çok kritik müdahale. Şimdi hızlı hücum şansı. Ata. Ata! Mükemmel bir şut. Orada yine müdahale var. Direkten çıkıyor. Üçüncü direği olabilir Los Sakatlikos'un saydığım kadarıyla. Korner kullanılacak. Korner kullanıldı. Mehmetcan alamadı önüne. Sonrasında tekrardan dokundu. Orada hızlı hücumu önledi. Taha veremedi. Tellerde mücadele var.
Mehmetcan. Mehmetcan'dan Batuhan'a. Burak aldı topu. Burak'tan iyi pas. Ömer kaleyle karşı karşıya. Çok kritik müdahale Ozan'dan. Çok başarılı bugün defansta. Korner kullanılacak. Ömer kullandı korneri. Emre sıyrıldı. Emre dengesini kaybetti. Batuhan'dan iyi pas Ata. Mehmetcan. Çok iyi pas Ata. Ata'da top. Verdi ortaya Emirhan. Emirhan sıyrılamıyor. Etkili bir hücum olacaktı yine. Olgunlaşamadan bitti Los Sakatlikos adına. Ömer vurdu. Mükemmel kurtarış orada. Emirhan. Ayağının dışıyla. Şimdi Yılmaz. Burak. Burak'tan iyi pas. İlhan içeriye mükemmel bir asist. Asist oldu, evet. Asist olmayacaktı neredeyse. Ömer'in golü sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz. Yılmaz Makine farkı koruyor. Serbest vuruş kullanacak Los Sakatlikos, topun gerisinde Ata kaldı. Ata kaleye. Mustafa orada iyi müdahale. Tellerde mücadele Taha. Emre'de kaldı top. Emre'nin pası ortaya. Yılmaz'a geldi. 3'e 1'ler. Yılmaz sağda Burak var. Yılmaz şut düşündü Halil. Şimdi Ozan. Ozan'ın pası orada. Mustafa. Batuhan, özür dileriz. Batuhan aldı. Batuhan sol ayak. Kaleci de Burak. İlhan yükseltti. Burak. Burak'ta top. Burak vurdu, Ata kesti. Şimdi Mehmetcan. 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 Emirhan. Biraz gerisinde kaldı top Emirhan. Emirhan mükemmel vurdu direkt. Çok direğe takıldı bugün Los Sakatlikos. Emirhan Mehmetcan'a. Mehmetcan kurtardı. Sağ ayak ve gol! Gerçekten çok güzel bir futbol oynuyor Los Sakatlikos bugün. Mehmetcan'ın golü, tebrik ediyoruz. Ozan. Hatalı pas. Burak içeriye doğru. Ve gol sayın seyirciler. Anında yanıt geldi Burak'tan, Yılmaz Makina'dan. Fark tekrardan 4. 8-4 skor. Emirhan. Batuhan.
İlhan çok iyi sıyrıldı. İlhan'dan bir çalımda. İlhan indi çizgiye. İçeriye. Buram biraz önünde top. Out. Batuhan. Batuhan'dan Mehmetcan'a. Emirhan. Emirhan vurdu dışarıda. Emirhan. Taha. Batuhan. Emre aldı topu. Burak. Burak'tan Ömer'e. Ömer'den içeriye. Ata'da top. Güzel aldı topu önüne Ata. Vurdu. Çok güzel şutlar. Az farklı dışarıda. Burak. İyi pas. Yılmaz. Yılmaz. Üst direk. Ömer. Ozan. Takdir edilesi bir defans sergiledi bugün Ozan. Halil şimdi eliyle gönderdi. Mehmetcan. Mehmetcan'dan Ata'ya, Ata alamıyor topu önüne. Burak şimdi. Burak güzel hareket. Verdi pasını Yılmaz içeriye. İlhan'ın gerisinde Ömer. Ömer dışarıda. Emirhan. Emirhan Kavas sıyrıldı. Ayağının dışıyla mükemmel bir kurtarış orada. Emirhan kullandı korneri. Uzaklaştırdılar. Avantaj dedi hakem. Burak. Yılmaz direkt. Şimdi verdi İlhan. İlhan olmadı Taha. Şimdi Burak. Son anlar Burak dışarıda. Emre.
Oyna.
İlhan.
Vur gitsin Burak orada.
Avantaj dedi hakem. Ata vurdu. Emirhan mükemmel kurtarışlar. Harika kurtarışlar orada. Ömer. Ozan geçit yok. Kurtardı topu. Burak. İlhan. Yılmaz içeriye. İki kişi de dokunamıyor. İnanılır gibi değil. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Çok güzel, mükemmel bir maç izledik. Tebrik ediyoruz her iki takımı da. Yılmaz Makine kazanıyor.